Ankara'nın güney sınırındaki ilçesi, Tuz Gölü ve Hirfanlı Barajı arasında bir cevher. beş bin yıllık tarihiyle Türkiye'nin tuz ticaretinin büyük kısmına ev sahipliği yapan, ticaret aksları üzerinde bulunan, gelişen ekonomik ve sosyal yapısıyla Şereflikoçhisar, Organize Sanayi Bölgesi'ni hayata geçirmeye hazırlanıyor. bir milyon iki yüz doksan bin metrekarelik brüt alanı, altı yüz elli bin metrekare net sanayi alanı, yeşil alanları, idari ve sosyal yapıları, eğitim, sağlık, dini yapıları ve yenilikçi altyapısıyla ticarete yeni bir dinamik getirmeyi hedefleyen Şereflikoçhisar Organize Sanayi Bölgesi, Aksaray'a yetmiş kilometre, Konya'ya iki yüz sekiz kilometre, Mersin Limanı'na üç yüz altmış dört kilometre uzaklıkta bulunan coğrafi avantajlara sahiptir. Bölgenin ara eleman ihtiyacını karşılamayı hedefleyen on derslik ve iki laboratuvar kapasiteli meslek lisesi, her biri kırk sekiz metrekareden oluşan on altı dükkanın, toplantı salonlarının ve idari ofislerin bulunduğu, modern çözümleri bünyesinde barındıran ve organize sanayinin çağdaş yüzünü temsil eden idari bina. Organize sanayi bölgesinin çalışanlarına ve halka en iyi hizmeti verebilmek için bünyesinde elli dört odalı bir pansiyon, restoran, spor salonları, havuz ve aquapark barındıran bir sosyal tesis, akaryakıt istasyonu, açık spor alanları, yüz on iki acil servis ve sağlık ocağı, iki yüz elli kişi kapasiteli modern çizgileriyle tasarlanmış bir cami, elli üç bin beş yüz seksen iki metrekare yeşil alan ve ağaçlandırma projeleriyle çevreye uyumlu, doğaya saygılı rekreasyon alanları, Sanayi bölgesinin acil ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir itfaiye istasyonu, elli altı adet sanayi parseli, haberleşme, arıtma tesisleri ve enerji altyapılarıyla Şereflikoçhisar Organize Sanayi Bölgesi, ilçeye, bölgeye ve ülke ekonomisine önemli bir katma değer sağlayacaktır.